Bigezenadam'dan herkese merhabalar. Yeni rotamız Milet Antik Kenti. Herkese iyi seyirler. Önceki durağımız olan Apollon Tapınağı'ndan Milet Antik Kenti yaklaşık 20 kilometre mesafede. 25 dakikalık bir araba yolculuğu ile Milet Antik Kenti'ne varıyoruz. Hop, neredeyiz? Şimdi de Milet Müzesi'ndeyiz. Milet Müzesi'nin girişinde birçok hayvan figürü bizi karşılıyor.
Aslanım ben aslan.
Çok fazla aslan figürü var. Ne yaptınız lan bana? Aslanım ben.
Demek ki yapan Aslan Burcu'ydu. Ha ha ha.
Keşke bu espri yayınlanmayacak olsa.
Bunu yapan da Koç Burcu.
Evet.
Evet, tekrardan bir açıklama yapmak istiyorum. Bunu yapan da Boğa Burcu'ydu. Bakın 12 burcun hepsi var. Neredeyse. Geldik buraya Oğlak Burcu.
Da bu oğlak gibi değil ama olsun.
Ben öyle tasvir ediyorum.
Tamam peki.
Yay Burcu. Mesela şu kısa, şu küçük olan.
Ha, şu güzel bak.
Çevirelim bakalım.
Bakalım ne diyecek.
Zenginlik.
Moskova. Demul.
Çok fazla oyun ediyor, yardım ediyorum.
<laughs> Yani
Apollon Tapınağı'na kadar gelmişken herkesin Milet Müzesi ve Milet Antik Kenti'ne de uğramasını öneririz. Eğer müze kartınız varsa herhangi bir ekstra ücret ödemeden girebilirsiniz. Şu anda olduğumuz yer ise Milet Antik Kenti oluyor. Size ufaktan bir gösterelim. Burası büyük bir antik kent. Sağda ve solda iki adet büyük bir girişi var. Birazdan oralardan da giriş yapacağız. Milet Antik Kenti'nden günümüze gelen en sağlam yapılardan biri Milet Antik Tiyatrosu'dur. Milet Antik Tiyatrosu'nun ön yüzü 140 metre genişliğinde, yüksekliği ise 30 metredir. Milet Antik Tiyatrosu Helenistik dönemde 5300 kişilikti. Fakat Roma döneminde yapılan ekleme ve restorasyonlarla kapasitesi 15.000 kişiye çıkarılmıştır. 15.000 kişilik kapasitesiyle Türkiye'deki en büyük antik tiyatrolar arasındadır. Ayrıca ilk filozoflardan biri olan Thales abimiz de Milet Antik Kenti'nden çıkmıştır.
Antik tiyatroyu dolaştıktan sonra yavaş yavaş antik kentin içlerine doğru yürümeye başlıyoruz. Evet, bu bölgede Faustina Hamamı olarak geçiyor. Çok fazla bir şey olmadığı için bu kısma çok giriş yapmayacağım. Hava inanılmaz sıcak. Normalde sanırım Milet Antik Kenti'ne gelenler sadece tiyatroyu dolaşıyorlar. Arkamda gördüğünüz. Diğer kısımlara giden yollar çok da düzgün değil. Açıkçası Apollon Tapınağı'ndan sonra Milet Antik Kenti'ne geldiğimizde geriye çok fazla bir şey kalmadığını söyleyebilirim. Şöyle yine de göstereceğim sizlere. Yine hemen bakalım şu an çektiğim bölge neymiş. Burası görkemli meydan ve tören yolu olarak geçiyor. Görkemli meydan ve tören yolundan bahsedip kutsal yoldan bahsetmemek olmaz. Kutsal yolu kısaca açıklamak gerekirse cümbür cemaat Milet Antik Kenti'nde toplanıyorlar. Az önce göstermiş olduğum eski görkemi kalmasa da görkemli tören yolundan önce Panormos Limanı'na, oradan da Apollon Tapınağı'na yürüyorlar. Bazı bölümleri sfenksler ve heykellerle süslenmiş olan bu yürüyüş yolu yaklaşık 17 kilometre. Bu yolculuğa katılanlar Apollon Tapınağı'ndaki 4 gün süren ayinlere katılarak hem ibadetlerini yapıyorlar hem de gelecekleri hakkında kehanet almaya çalışıyorlar. Aslında buraya kadar gelmemin bütün sebebi tamamen şunu görebilmekti. Beklediğimden biraz daha böyle küçük çıktı diyelim. Fotoğraflarda daha büyük görünüyordu. Yine eğer buraya gelirseniz daha serin havalarda gelme imkanınız varsa ya akşamüstü zamanlarını tercih edin. Tabii ki kapanmadan saatlerini kontrol edip ya da dönemsel olarak daha serin bir zamanı tercih edebilirsiniz. Bir düşünün, insanlar bundan 2000 yaklaşık 500-2600 yıl önce, tarih olarak tam bilmiyorum, burada toplanıyorlar. Sonra toplu vaziyette Apollon Tapınağı'na kehanette bulunmaları için gidiyorlar.
Kalkıyorum ben, bir şey diyor musun? Kehanet mehanet var mı bir şey?
O zamanın güçlü insanları da, kralları, geleceğe dair ne olacağını öğrenmek için, savaş sonuçlarını öğrenmek için, ciddi hastalıkları varsa bunların geçip geçmeyeceğini öğrenmek için böyle bir inançları varmış. Gidip Apollon Tapınağı'ndaki artık bilge insanlar mı, rahipler mi, onlara danışıyorlar. Onlar da cukkalarını tabii. Aslında neyse. 2000 küsur yılda çok değişen bir şey yok. Milet Antik Kenti'ne son bir bakış atarak elveda diyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni gezilerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.